Kendisi sadece sıktı. Şimdi burayı sınıflandırdılar. Bu bölgede sürdürülebilir alan dedikleri alan var. İşte bizim o dediğimiz alana denk geliyor.
Tamam. Şeylerimiz nerede bizim arkadaşlar? Getirin bakalım, onları da beraber şöyle bakalım. Buranın şu ana kadar dolduğunu görmemiş ki, yani belli. Bizim göz sınırlarımız burada başlar, burada biter.
İşte
Her ne kadar yani şu an fiili bunların şeyini almadılar mı?
şey var ya başkanım, su yönetim planı var buranın.
Ha.
Su havzasını koruma planı. Bu kapsamda burada 85 kodun olması gerektiği yazmışlar yazılı. Bu setlerden kaynak. Burada bir set var.
Yani o dedikleri şey olursa burada adam ada hiçbir şey kalmaz burada.
Şu ada gidiyor.
Evet, sizin de bildiğiniz gibi Gölbaşı dediğimiz bu muhteşem bir alan. Ve kuş seslerinin cıvıl cıvıl olduğu, insanların gelip burada huzur bulabileceği bir alan. Tabii biz Gölbaşı'nı tanımlarken Afrika havzasının son çanağı.
Amik Gölü'nün son gözyaşı, son göz damlası olarak nitelendiriyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi yaklaşık 7000 dönüm, yani 7 milyon metrekare bir alanda. Şu an su havzasının kaplı olduğu alansa 4 milyon, yaklaşık 4 milyon metrekarenin oluştuğu bir alanda içerisinde yaklaşık dünyada yok olmaya tutmuş endemik bitkilerden tutun yaklaşık 175 çeşit kuşun burada gelip göç ettiği, yaşadığı, barındığı ve dünyada yine ender görülen, bizim tabirimizle yılan balığı olarak nitelendirilen ve Meksika körfezine kadar buradan gittiği, orada yavruladığı söylenen çeşitli balık türlerini de bünyesinde barındıran bir alan. Bizim bu coğrafyada hakikaten çok önemsediğimiz bir projeyi biz burada hayata geçirmek istiyoruz. Projemiz hazır. Fevkalade mükemmel bir projemiz. Doğaka tarafından da Sayın Valimiz, Milletvekilimiz Hüseyin Yayman tarafından da desteklenen bir proje tamamen onaylandı. Yaklaşık 2 milyona yakında bütçemiz hazır. Fakat projeye başlayabilmek için bir takım bürokratik engelleri aşmaya çalışıyoruz. Şu an onda son aşamasındayız. İnşallah çok kısa bir süre zaman içerisinde sizin gördüğünüz bu alanda yaklaşık 80 dönüm, ilk etapta 80 bin metrekare alan üzerinde projemizin ilk bölümünü gerçekleştirmiş olacağız. Hedefimiz 2023'te burayı bitirmek. Ondan sonraki süreç içerisinde de bu alanı turizme kazandırıp hem bölge halkının, buradaki yaşayan insanlarımızın, o güzel insanlarımızın kendi ekonomilerine katkı sunarken bir yandan da bölgemizi, ilçemizi tüm Türkiye'ye belki de bu ulusal sulak alan ilan ettiğimiz bu alanı uluslararası sulak alan ilan ederek yan taraftaki de yaşayan gazelle gazelle ceylanlarımızla buluşturup dünyaya buradan bir mesaj veririz belki. Projenin içerisinde bir kere insanların oturup nefes alabileceği mükemmel bir alan. Sosyal tesislerimiz olacak bu alanın içerisinde. Bir tane bir kafeterya olacak. Yine bu bölgede tamamen çevre eğitim verebileceğimiz özellikle öğrencilerimize bir eğitim alanı oluşacak. Bu çevre eğitim verdiğimiz bir eğitim alanı oluşacak. Yani komplike, hakikaten çok mükemmel bir proje. Ayrıca burada insanlarımızın günübirlik ürettiklerini tüketimini yapabilecek alışveriş alanlarımız oluşacak. Yine bu bölgede yaşayan insanlarımızın her birinin evinde belki yarın bir gün bir kahvaltı salonları oluşacak. Belki bir tandır herkesin evinde var zaten. O güzel buradaki damak tadını, sofra kültürünü, misafirperverliğimizi de diğer alanlarda olduğu gibi, Samandağ'ında olduğu gibi, Defne'de olduğu gibi, Antakya'nın çeşitli bölgelerinde olduğu gibi biz inşallah bu bölgeyi de öncelikle Hatay'a, daha sonra Türkiye'ye açmayı hedefliyoruz.
Muhtar aradı. Muhtar arıyor. Aradı. O günden aradım yani. Dün de geldim, geldiler Kırıkhan'a gitmişler.